Merhaba sevgili izleyiciler. Bugünkü görüntülerimiz İncirlik'in tarihi mağaralarında. Bura bin yedi yüz altmışlı yıllarda Ulus'un şimdiki Kuyumcular Çarşısı eski yeri. Ve buranın bir gizemi daha var. Onlardan bir tanesi de burada görmüş olduğunuz delikten bir geçit olması. <clears throat> Şu andaki arkadaşımız sizlere o delikten nasıl gireceğini gösterecek. <laughs>
Ya bir dakika, kamera zoom yapıyor oğlum, geri alamıyorum ya.
Ha, onu diyorum. Evet. Kamera zoom yapıyor. Merhaba. Bu deliğin başı buradan, sonunda kim bilir nereden çıkıyor. Arkadaş. Evet. Bu şimdiki arkadaşımız bu gördüğünüz olmuş delikte girecek ve bize nereye gittiğini gösterecek. İnanmayacaksınız, bakın bu delik bir parmağın, hatta iki parmağın zor gireceği şekilde ama arkadaşımız tümden girecek. Şekil A. Aa, arkadaşımız kayboldu. Görmüş olduğunuz delikten girdi içeri. İnanmıyorum ya. Şaka gibi değil mi? İşte görmüş olduğunuz gibi, görmüş olduğunuz gibi bu gizemi ortaya çıkardık. Ve arkadaşımız buradan girip daha şimdi göstermiş olduğumuz delikten çıkacak. Oraya doğru ilerliyoruz. Buralar çok engebeli. Çünkü tarihi yıllardan beri kalmış. İşte bu delikten geri çıkacak arkadaşımız. Baba nasıldı?
Abi anlamadım ya.
İnanılmaz bir şey değil mi ya? Ya görüyorsunuz sevgili izleyiciler. Küçücük delikten koskoca insan çıktı. Olmaz. Nasıl anlatır mısın orayı? İlk önce kendini tanıt.
Abi girdim.
Peki peki bu delikten sosis soksak oradan öküz çıkar mı?
Ben Sami.
Ee, bir rivayete göre öyle. Evet. Arkadaşım lütfen.
Tekrar girecek mi? Oradan çıkacak mı tekrardan?
Girmek ister misin?
Yok, çok sıcak, sen gir abi.
Baba olmaz. Şimdi sunucu benim ya. Sen ver. Güzelim.
Başka anlatılacak bir şey böyle.
Var.
Dur aşağı git.
Bitmedi.
Buralardan hazine mi aramışlar yoksa o deliğin nereye gittiğini mi merak etmişler?
Şimdi buranın İncirlik Kazası diye bir yer var. Buradaki köylüler ikiye ayrılmışlar. Biri bu deliğin nereye gittiğini bulmaya çalışmış. Diğeri de burada altın var diye her tarafı delik deşik etmiş. Ama bilmiyoruz ki ne olduğunu. Ki biz sadece deliğin nereye gittiğini görmek istedik. Delik oradan giriyor. Gösterir misin arkadaşım? Buradan giriyor ve tabii ki bu delikten çıkıyor.
Peki ben buradan kamerayla girsem, içeriği çeksem öyle bir imkanımız var mı?
Şöyle e, elektronik cihazlar çalışmıyor içeride.
Peki ben bir denesem olur mu?
Olur. Deneyin.
Tamam, ben bir deneyeyim o zaman.
Bu da bir şeydir.
Ben giriyorum şimdi.
Allah Allah. Çok enteresan ya. Aa, ışık göründü. Aa, çok tuhaf. Aa. Aa.
Abi.
Aa.
Aa, nasıl içerisi?
Çok tuhaf. Güzel, çok böyle serindi falan.
İnanamıyorum ya. Girdiği yere bak. Ve bir şey daha kanıtlamış olduk. Sadece buradan girip oradan çıkmıyoruz. Oradan da girip buradan çıkabiliyoruz.
Ha, ama böyle bir içeri ama çok kısa sürdü. Mesela bu mesafe o kadar uzun. Sanki böyle hemen arkasına geçmiş gibi böyle yarım metre.
Asıl gizemimiz de buydu zaten.
Vallahi. Gizem kim abi?
Burası shortcut.
Arkadaş.
Ha?
Shortcut dediğimiz kısa yol.
Short. Short'ta girince oluyor mu buraya da?
Tabii canım. Şortla giren katta çıkar.
Ha.
Üstüme tükürme lan.
Yani short cut dedikleri bu yarım kat gibi bir şey mi? Asma kat gibi falan.
Herhalde sanırsam.
Ha. Gizem kimdi abi?
Bizim arkadaş.
Evet.
Anne.
Abi bu ulusal televizyon değil ya. Bu şey bu.
Hadi gidelim şöyle.
Tamam o zaman.
Evet.
Kartı çek.
Ha?
Kes.
Kes. Kes diye bir şey yok burada, dur var.
O zaman duralım arkadaşım.
Tamam hadi. Nereye gidiyoruz?
Şimdi yeni bir gizem olan yere.
Ya abi düzmece bir şeyler yapalım. Böyle olmaz. Bak ne yapalım biliyor musun?
Oğlum daha dur sen öbür düzmeceyi gör.
Bakın şimdi şey gibi yapalım. U F O, U F O var mı U F O?
Var var.
Git şu tencereyi tut bakayım. Şunu U F O'ymuş gibi göster.
Tencere nerede lan?
Ha yani şey işte şu. Neyse ona. Kardeş oradan şöyle çık yukarıya. Yani böyle orijinal bir şey olsun.
Ya da şey yapalım mı lan?
Şu tencere gibi o yuvarlak onu elinde tut U F O.
Moruk.
Ha.
Şöyle çıkar gibi yapalım.
Ha.
Alttan çekelim sanki uzak bir dağa çıkıyormuş gibi. Olmaz mı?
Vallahi ama.
Olmaz mı?
Olur. Bak bak. Böyle bunu çekseydik ama neyse çıktı artık.
Amına koyayım.
Oh orada bakalım. Düzmece bir şey olsun. Düzmece gerçek olmasın. Şuradan şunu kaldır eline U F O'ymuş gibi yapalım. U F O. Hayır şöyle bir tencere tut elinde. Sen ha o taşın arkasına saklan. Saklan oraya. Elinde bir taş tut. Böyle ikinciye geçelim. Şimdi kayıt. Hadi bak kaydediyorum. Hadi <laughs> elini indir biraz daha aşağıya.
Hepsi söylüyorum al.
Çok uzak oldu. Aha bak. U F O U F O gördün mü U F O'yu?
Aa, bu! Allah çarpsın bu. Vay sikeyim bu. Vay amına koyayım.
Aha U F O lan.
Gidiyor la. Taşak.
Oraya indi herhalde oraya. Oraya indi. Bak bak uzaylının kafası görünüyor.
<laughs> Kafasını nerede gördün?
Kafa ah ah buraya.
Ananı sikeyim.
<laughs> Kaç kaç kaç.
<laughs> Üstümüze geldi amına koyayım.
U F O U F O. Tamam. Şimdi bölüm ikiye geçelim. Şimdi daha uydurma bir şey olsun, tamam mı? Ha, sen şimdi oradan aşağı.
Hayvan hayvan.
Sen şimdi orada aşağıda şey ol. Böyle Böyle çok yüksek. Tamam mı? Bir metreymiş gibi görünüyor ama çok yüksek. Oo, ne kadar yüksek. Gel gel. Sen sen ver. Coşkuyu ver alttan.
Otur da çek lan.
Heyecan yap.
Otur da çek oğlum.
Hadi.
Daha uzak görün. Otur çek.
Otur otur.
Heh. Oo, ne kadar yüksekte.
Uf be, adama bak. Hey adamım, atlasana.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Gel lan geldi sen atlayın.
Şimdi şuradaki delikten girip çıkıyorduk ya.
Söyle kardeş. <laughs>
Şuradaki delikten girince nereden çıkılıyor?
Ağzından çıkarsın herhalde.
<laughs>
Aa taşlı ibneye bak.
Onda o ağaca bak ne kadar. Söğüt ağacını görüyor musun ne kadar büyük?
Evet. Seyit gölgesi lan burası.
Değil mi? Peki. O zaman peki bu havlayan sesler ne?
Kuş.
Köpek.
Yani.
Ben kaydım arkadaşlar. Hadi görün. Aha bir delik de burada var.
<laughs> Göt deliği. Aa buldum lan. Eray. Şuraya in. Sen şöyle arkamdan dön, tamam bak. Kötü bir şey yok. Deliklere bakacağız. Aa burada bir delik varmış diyeceğiz.
<laughs> Evet.
<laughs> Senin götün.
Sonra evet ölçü aletini sokacağız içeri, ne kadar derin onu ölçeceğiz.
Benim sondajı sokarız.
Acaba oradan girince buradan çıkıyor mu? Şurada. <laughs>
Ya da arkadaşım döner, benim sondajı sokarız ona.
Tamam. Evet. Şu şurayı da bir anlat o zaman sen bana. Şurayı.
Burası Ankara'nın Sarı Denizi. Burası aslında tarla gibi görünmemiş olabilir. Görünmüş de olabilir. Ama aslında burası deniz.
Sahil gibi görünüyor.
Yani zaten sahil kumlardan anlaşılıyor. Eşek değiller ya.
Heh.
Karşı tarafta koy dediğimiz limanlar.
Köy olmasın o?
Koy koy.
Köydür lan.
Herhalde köy.
<laughs> Peki.
Adacıkları görüyorsunuz. Küçük ada, ortanca ada. Amcanın oğlu ada.
Zoom yapalım mı abi?
Yap abicim. Ankara'da deniz yok diyenlere işte kapak.
Sahili de var buranın sanki. Abi çok... <laughs> Evet, adayı gösteriyorum. Bu ne adasıydı? Şu.
Bu
Şu. Şu. Şu ada.
o görmüş olduğunuz ada Buranın adası.
Ha, Honolulu.
Hı hı, Hörlüp adası.
Şu, şu ne adası şurası?
O da Küçük Hörlüp adası.
Hmm.
Evet.
Şu ışığı bize gelen köy, pardon, koy hangi koy?
Bu koyum derken de gel adası. Şey koyuyor.
Koy. Peki bu yukarı...
İşte feribotlar gidiyor.
Aa, evet, orangutan. Anadolu orangutanı. Ha. Afrika'da ataları var. Ataları Afrika'da bunların.
Taşlıyor bizim mal.
Hindistan cevizi atar bunun ataları. Tabi burada Hindistan cevizi olmadığı için ve burası Hindistan olmadığı için bu da köyünün taşlarını atıyor işte, yazık.
Köyün delisi aslında.
<laughs> Aslında köyün delisi.
Kar gibi saçı var.
Karı gibi saçlı. Tamam o zaman. Abi köpek sesi geliyor. Ben yavaştan <laughs> kaçıyorum. Arkanda köpek var. Arkanda ayı var arkanda. <laughs> Oh. <laughs> Hadi görüşürüz.